Merhaba, hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün Ling oynayacağım. Kankam onu buraya bir getirseydim be. Neyse sen de onu kes diyeyim, ne diyeyim. Diyecek başka bir şeyim yoktu. Son vuruş da atacak gibi böyle büyük bir inatla kesiyor. Bilerek onu bir gece bırakıyorum bu arada. Ne kadar geç kesersem o kadar iyi. Çünkü bu arada buradan şuna bir geçebilir miyiz?
Not bad.
Teşekkürler. Saber kardeşimiz birazcık fevri davrandı da işte o kötü oldu. Şu an devam edersem ölürüm burada. Base atmam lazım. Ne olur ne olmaz. Sıkıntı. Şimdi şöyle tırpanın arbaletiyle bir başlayalım.
What I deserve.
Güzel güzel saldırı hızımızı alalım. Sonra bakarız. Şunu da eğer hızlı bir şekilde kesebilirsem, üsttekine de pençe atıp gidip One Man'a yetişirsem hemen One Man'ı düşüreceğim. Bir tur da biraz zor gibi mi? One Man takasında bizimki. Ah be! Ulan bir de... Hadi lan. Onu kesin bro. Tamam öldü o. İnfazı var. Güzel. Kötü oldu be çocuk. Ama işte ilhamı var ya. İlhamı basıp taradı büyük ihtimalle. Bizimkinde ne var? Kalkan girmiş. Allah Allah. Nasıl kaybetti lan o kadar öyle bir takası o çocuk?
Whoever I want.
İlham attı tabi. Ne atacak başka? Sen yine burada takasa girersen iyi olur aslında. Bir ne girmişler bakabilir miyiz? İlham, geri kalan herkes ışından.
I don't know myself either.
Yapma ya. E. E. Bir de öleyim. Hayır, işin kötü tarafı şu, kaplumbağa gitti şu anda.
Fortune favors the bold.
İşin kötü tarafı kaplumbağa gitti. Bir görüş alabilsek oradan aslında iyi olur da. Atlas. Aldılar. Yapacak bir şey yok. Ya A D C'ye karşılık ona gittim aslında.
Not bad.
Çünkü herkes yukarıya yakındı ve Saber'ın olduğu yere Ling'le gitmek istemiyorum. Yani direkt tertemiz counterlıyor abi kahraman. Yani mükemmel bir seviyede ulti basmak lazım. O da biraz yeteneğin ötesinde şansa ihtiyaç duy-, duyduran bir şey.
Nothing feels better than playing blade.
Ondan da pek emin olmadığım için gitmedim. Ama sıkıntı yok. Bir tur kaplumbağa verdik de. A D C'ye düşürüyor. Sen düşme. Yalnız yukarıda ne oluyor? Atlas ölecek gibi duruyor Van Man'a birazdan. Öyle bir koku aldım oradan.
Sword reflects one's thought.
Ölmedi. Kerry de çok az bir canla kaçmış. Orada ölmemeleri güzel oldu da. Yani şeyin, Khalid'in Teriz'de yapabileceği hiçbir şey yok ölmekten başka. Yani sadece belki oradan hayatını kurtarır.
Alone is never worth.
Kesemez zaten de. Kankam yine takas var. Yine ben yokum ama nasıl olayım?
Not bad.
Güzel. Sanırım ultisi yoktur ama yine de buraya kesecek gibi durmuyorum.
Nothing feels better than playing the blade.
Şuradan gelecek mi?
W'sunu da attığına göre çıkmam lazım. Derhal. Şu böcek gel buraya artık. Böcek nerede?
Avoid it
Böceği kesmişsiniz ya.
undertake it.
Geç şu... Oğlum geçsene. Geçmiyor mu buradan ya? Nasıl? Bir dakika. Tamam. Hayır oradan geçiyor. Nasıl geçmedi? Geçmiyor mu? Benim Ling'le olan max alakam. Eyvah. Adam tek taşla birkaç kuş daha vuracaktı.
Fortunate
Sanırım base atmadan buraya bir kere daha oynamak zorunda kalacağım. Ultim geldi. Ama hayır. Yenilenmem var ama yine sıkıntı bir durum ya. Base atmak en doğru karar olacaktı burada.
is another word for splendid.
Burada bir ayakkabıyı şöyle bir fiziksel savunma yapabiliriz. Sonrasına bakarız. <coughs> Bir süre beni Saber'a karşı korur. Tek attırmaz en azından. Ya çocuk.
One's sword reflects one's thought.
Kaplumbağaya kimse görüş vermiyor. Yine. Ve
Not bad.
yine. Ve
I shall begin what I
bilerek yavaş yavaş attım ki adamın kaçma ihtimali kalmasın. Güzel. Hemen kaplumbağa almamız lazım. Ve bunu çaldırmamamız lazım. O yüzden orada bu kahramanın olmaması lazım. Neydi şu turşunun adı ya? Vanorya mıydı? Novaria ha.
There's never a final mission.
Kanka önüne geçin lütfen. Heh. Güzel. Tamam. Şimdi farmdan düşmemiş bir şekilde yoluma böyle hızlı hızlı devam etmem lazım. Ne kadar önde olursan Ling o kadar keyif veriyor ve o kadar oyuna daha fazla etki koyabiliyor.
Don't know myself either.
Karşı için de gayet ideal bir kahraman zaten.
Not bad.
Bro, öldün bro. Kurtuluşun yok bro. Aha. Ultisi var mı yok mu bilmiyoruz ki. Öyle bir giriyor ki hayatımıza turşu. Yukarıda şeye uçmak gerekiyor aslında ama riske atamam ya.
Or just
<clears throat> Şuraya almam lazım. Şunu almam lazım. Hızlı bir şekilde. Hızlı bir şekilde. Saber'ın ultisi. Bu oyun bir tane sanki antik zırh yapacakmışız gibi duruyor bu arada.
don't know myself.
Oo. Anladım abi.
Finally,
Anladım. Güzel. <clears throat> Artı bir böyle koyulur işte oyuna. Çocuk şapkadan tavşanı çıkarttı koydu önümüze. Hı hı. Bitmeyen savaş. Bu oyun zırh delme çıkmasak ne yaparız?
there's never a final mission.
Abi kötü oldu bu arada. Çok kötü oldu. Bitmeyen savaş yapmama şansımız yok oğlum. Her türlü yapacağız. O işi geç. Ya kanka ulti atıyorum be. Bu eleman da ne ağladı tank farkı tank farkı diye. Sus artık.
One fatal blow is more than enough.
Kardeş alınacak bir intikam vardı. Onu almaya geldik. Çok fazla can çalabilir bu arada. Kesebileceğimi sanmıyorum. Girsem mi? Şuna bak, canını fulledi adam. Vur. Tipe bak ya. Ölmüyor hocam çar. Güzel. Eyvah. Vallahi tam da değdirdi.
I shall regain what I deserve.
İnşallah Khufra yine buraya gelip bir flash ulti yapmaz diyecekken Novaria'nın buraya gelme tehlikesi var ha.
Not bad.
Buradan bir uzaklaş.
Not bad.
Bir buff'a geç. Canımı doldururum ya bir ez atmadan. Gerek yok. Oyun çok gergin ha. Wow wow wow. Bizim carry ve Van Van arasında çok da bir fark yokmuş.
Alone is another word.
Yine orada bir fight dönüyor ama. Oy.
Not bad.
Kanka ben de ölüyüm bu arada, o yüzden. Vurmasın. Bir şey diyeyim mi? Şu an yapılacak en güzel hareket bir anda oyunu bota çevirip bottan kule açmak.
Not bad.
Midi de onlar açsınlar diyecekken o çocuğu keseceğinizi bilsem Lord'a girmek olurdu bu hareket. Artık oraya gelemem.
Fortune favors the bold.
Duvarım yok. Devam et, şimdi geliyorum. Çok yanlış kararlar aldım ya.
Not bad.
Geliyorum.
Not bad.
Vur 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 vur.
Nothing feels better than With blade.
Ama beni o kadar uğraştırdı ki o Terizla. Terizla'yı nasıl kestiler ya? Keri taradı sanırım. Orayı görmek isterdim. Nasıl yaşandı orası? Gerçekten anlamadım.
I kill whoever I want to kill.
İlginç. Şimdi benim antik zırh çıkarım dediğim yerde nasıl çıkacağım onu düşünüyorum. Çıkamayacağım ki. Şimdi fırtına zırh delme kesin lazım. Ne koyarız yanına bilmiyorum.
One fatal blow is more than
Bakalım bir. Birisini tekliyor durumda olmam lazım. Bunun umutsuzluğu yok ama ne hasar vurur acaba?
not bad.
Bıçaklarını açsın bir.
There's never a final mission.
Ben gitmem oraya. Oğlum niye ölüyorsun ya? Ya biz korkumuzdan gelemiyoruz oraya, sen o canlı oralara geliyorsun be. Yapma be çocuk. İt orayı. Duvar rüzgarı yapmış mı Van Van? Henüz bitirmemiş. Bitirmeden bir tur kesebilsem. Her yerden çıkıyor ya. Atlas kadar tur. <laughs> Beraber girmedik bu arada. Tanımıyorum ben bunu. Atlas kadar turşu bir çocuk görmedim ha. O da güzelmiş. Aslında umutsuzluk da yakışır buraya da. Zırh delme de lazım. Umutsuzluk da lazım. Tırpanı ya çok uzarsa eğer tırpanı satarız.
One sword cut body.
Oraya da biz umutsuzluk ya da zırh delme işte şey umutsuzluk koyarız. Bir de artık çok daha fazla uzarsa ayakkabıyı da satıp item koyabilirim oraya ya. Birini teklemek için. Kanka Novaria'yı görmem lazım.
Avoid it or just undertake it.
Tamam, onu kesemeyeceğiz. Az bir şey can doldurmam lazım. Güzel. Bunu da kes. Az bir şey can. Bekle.
Not bad.
Güzel. Kanka biraz fight'ı satmak zorundayım. Yani Saber'dan ulti yemek istemiyorum. Ben çok oynağım. Tamam mı? Yani biraz geç girmem daha iyi.
My
Devamını ben tamamlarım. Hani ben öldüğüm yerde Saber'ın ultisini aldığım yerde siz benden kalanı tamamlayamazsınız büyük ihtimalle ama ben sizden kalanı çok rahat bir şekilde tamamlarım. O yüzden biraz geç giriyorum yani ya.
Not bad.
<clears throat> Ama zaten onlar kendilerine kızıyorlarmış, bana değil yani. Devam. Şimdi Lord zamanı. E, Saber tehlikeli artık. Saber tekleyebilir. Çok da emin olmamakla beraber.
Şimdi A D C'nin tek başına bota gidiyor olması bilmiyorum. Bir durayım yakınlarında bakayım bir birisi hamle yapacak mı?
Nothing feels better than playing with blades.
Yok, hepsi yukarıda. Çok güzel oynadın be çocuk. Allah. Bravo. Mavi dızlayacağım. Sonra bu arada oynayabilirim oraya. Novaria'yı falan keserim. Karşılık verme şansı yok. Direkt tek.
I shall regain what I
Bütün büyücüleri counterlıyor çarlar ya. Şu suikastçılar. Oynaması gerçekten zor yani. Yapabileceği pek bir şey yok Ling'e karşı. Bir tane şey alır. Kar sopası. O da oradan çıktıktan sonra da keserim yani. Çok bir şey <laughs> değişmez hayatımda. Problem değil yani benim için.
Nothing feels better than playing with blades.
Şimdi nereden gelecek Lord? Oradan gelecek. Nereden geldiği belli. Şimdi son fight için bir maviyi aslında şunu satarım. Tamam mı? Buraya da bir tane saldırı itemi koyarım ya. Umutsuzluğa gücüm yetmiyor gibi.
Avoid it or just undertake it.
Yeter mi? Uzun vadede yetmez. Her türlü şimdi şunu alacağız. Aslında son fight için bir yeniden doğma daha mantıklı olurmuş ayakkabı yerine.
Grand is another word for splendid.
Hakikaten de olurmuş. Şimdi Novari'yi hemen bir kere daha tekleyip oyunu bitirelim.
Not bad.
Çok güzel oynadı çocuk ya. Bravo. Güzel. Bizim de penta ayaküstü yalan oldu. Sağlık olsun. O da direkt ulti atmaktansa hepsi iç içeydi ya. Tertemiz düz vuruş hasarı vurmak daha işime geldi. Doğru da karardı sanırım. Bayağı bir hasar vurduk oraya. Temizledik orayı. Bu ne lan? Ha, yirmi dört yirmi beş şanlı mistik mi oğlum? Peki. Geç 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 geç. Bakalım hemen hasar tablosuna. on yedi bir sekiz, on üç nokta yedi. Hasarım yüzde otuz dört. Kule hasarım yüzde elli. Takım savaş oranım yüzde yetmiş dört. Görüşürüz. Allah'a emanet olun.